Evet sevgili misafirler, Ege'nin üstünden herkese merhabalar. Neredeyiz? Akbük'teyiz. Genç Park iki sitesinde harika full eşyalı bir artı bir daire görmeye geldik. Hemen site olanaklarımızdan başlayalım. Sol tarafta gördüğünüz gibi yeteri kadar büyük bir otopark alanımız var. Aynı zamanda sitemizin de yaz kış görevlisi mevcut. Burada çok büyük bir havuzumuz var. Havuzdan başlayalım. Sevgili misafirler, doğa manzaralı, denize bir kilometre mesafede harika bir aplikasyonda yer alan, bakımlı, dış boyası, bahçesi, havuzu bakımlı olan bir siteye geldik. Burada çok büyük bir havuzumuz var. Çocuk havuzu içine dahil olarak. Gördüğünüz gibi sağımız yol, solumuz yol, kapanmaz. Bütün binalar arasında geniş bir mesafe olan, sürekli güneş alan bir daire görüyoruz. Genç Park iki sitesi Akbük'teyiz efendim. Ve sitenin de barbekü olanakları var. Otopark, havuz olanakları var. Evet, devam edelim. Taş duvarlarla çevrilmiş sevgili misafirler. Gördüğünüz gibi her dairenin böyle müstakil bahçe olanağı var sevgili misafirler. Bahçe katlarına ayrılmış müstakil girişli, müstakil bahçe daireler. Ne yapıyoruz? Dairemizden içeriye giriyoruz. Sevgili dostlar, dairemizden içeriye girmiş bulunmaktayız. Şimdi neredeyiz? Tabii ki de bahçemizdeyiz. Müstakil bahçemiz. Şu anda nereyi görüyorsunuz? Havuzumuzu, otoparkımızı ve müstakil bahçe alanımızı görüyorsunuz. Sevgili misafirler, gördüğünüz gibi burada yirmi beş otuz metrekarelik bir bahçe alanınız var. Size ayrılmış. Çim çitle, demir çitle değil. Gördüğünüz gibi çok güzel begonvil ağaçlarıyla ayrılmış hoş bir bahçe alanı. Sadece size özel efendim. Burada baktığınızda doğayı görüyorsunuz, otoparkı görüyorsunuz ve karşınızda bir binanın olmaması sizin mahremiyetinizi oldukça koruyor. Balkon altında balkon boyu da cam balkon yapıp burayı da kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz sevgili misafirler. Çok hoş bir bahçe. Evet, devam edelim. Burada bizim neyimiz var? Salon ve mutfak alanımız var. Mutfak alanımızdan başlıyoruz. Gördüğünüz gibi, bu arada tekrar söylüyorum, evimiz full eşya. Burada bizim bir bulaşık makinamız var sevgili misafirler. Hemen burada normal bir e, ocağımız mevcut. Üstte de aspiratörümüz var. Baktığınızda depolama alanlarımız bir artı bir daire mutfağına göre yeterli bir şekilde dizayn edilmiş. Karşıda neyimiz var? Bizim buzdolabımız var sevgili misafirler. Burada büyük bir yer kaplar diye karşı tarafa yapmışlar. Mantıklı olmuş. Hemen sol tarafta bir T V'miz var. Üst tarafta ise bir klimamız var. Burada bahçe takımı için bir yemek masası ve malzemeleri de burada.
Hemen salon alanına devam ettiğimde açılabilir L şeklinde bir koltuğumuz mevcut. Yine ortada açılabilir bir sehpa masamız var. Bu arada kalorifer ve doğalgaz sistemimizin tesisatı çekilmiş durumda. Evet, devam ediyoruz. Banyo alanımız var. Banyodan önce size bir şey göstereceğim. Bakın sevgili misafirler, burada çamaşır makinesi ve termosifon bu alana yapılmış. Siz dilerseniz buraya vestiyer yapabilirsiniz ama banyoyu küçültmemek için mantıklı bir eylem yapılmış. Gerçekten müteahhitimizi tebrik ediyorum. Bu arada müteahhitimiz de Kayseri Milletvekili. Evet, devam edelim. Burada neyimiz var bizim? Banyo alanımız var. Tavan yüksekliği de oldukça yüksek. Hilton Grup banyo, zengin duş başlıklı, gömme rezervuar V C, üstte havalandırması ve bu tarafta el yıkama lavabosu, el yıkama lavabosunun altında depolama alanı, yine üstte ayna ve ayna arkası depolama alanımız mevcut efendim. Kapılar da çok hoş görünüyor. Evin içinde kullanılan ahşap ve dış cephe rengi aynı renk. Çok da güzel olmuş. Burada bir P V C'm var. Komple zeytin ağaçlarını görüyorum sevgili misafirler. Arka bahçemi görüyorum. Çok da hoş görünüyor. Hemen bu tarafta benim yüz seksenlik bir yatağım var. yüz seksen santimlik bir yatağın en büyük ebat boy. Hemen onun sol tarafına ve bu tarafa ne yapabilirsiniz? Komodin alabilirsiniz. Yanı başında yine bir klima mevcut. Bu tarafta geniş bir alan var. T V koyabilirsiniz. Yine burada, e, raylı çift kapaklı bir gardırop alanı görüyorsunuz. Sevgili misafirler, Akbük'te lüks, muhteşem bahçeli bir artı bir harika bir daire gördük. Misafirler, buranın en güzel özelliklerinden birisi bahçe demiştim ve halen daha söylüyorum. Plaja uzaklığı demiştim, halen daha söylüyorum. Havuzlu bir sitede olması demiştim, halen daha söylüyorum. Güvenlikli, bahçıvanı olan, sürekli hizmet gören, yenilenen bir site içerisindeyiz. Sevgili misafirler, bu muhteşem dairenin sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Bu müstakil yaşamın sahibi olmak istiyorsanız bizi arayın. Biz sizin her zaman yardımcınız olmak için varız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.